Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda Poyraz var. Bu arada size bir şey açıklayacağım. Poyraz'ın adı hem Poyraz hem de Mehmet. Değil mi Poyraz? Mehmet.
Evet.
Şimdi Mehmet şeyle bir tek çift hesaplaşma girelim. Ay, Mehmet, çift hesaplaşma girelim. Hadi.
Tamam. Tamam adamım.
Adana'ya gidek mi? Kebabından yiyek mi? Ve Tokita diye bir tane adam var. Tokita.
Ben uçuyorum.
Bay bay. Mehmet, ben Tokita'yı öldürdüm. Lembar. Arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Mehmet'i Mehmet.
Hadi kaç Rami. İsmail kaç. İsmail kaç.
Evet, adamları uzaktan uzaktan vuruyorum.
Al yükleri, al al. Al, beni bekleme.
Evet, o tamam. Mehmet. Mehmet. Kaç kaç. Sağlık olsun be. Aga be. Mehmet, senle kapışak mı?
Olur.
Gel hadi. Dur, ben hazırlıyorum.
Dur, ben hazırlıyorum.
Ben hazırlasam.
Yok, ben hazırladım.
Video sahibi benim ya.
Çık.
Mehmet, botları kapat. Mehmet, beni karşıya al. Bir yere al. Bahane yok haritası yap.
Nerede?
Yıldız işaretine bas hani. Yıldız avına bahane yok çıkıyordu. Beni karşıya at, botları kapat. Mehmet, ilk önce bir Colt alalım. Klasiktir Colt. Değil mi? Klasik Colt.
Hı hı.
Evet, kapat onu da. Tamam. Mehmet Mehmet bak, bahane yok.
Bende kort yok.
Mehmet yenilirsen bahane yok. Mehmet anladın espriyi.
Dynamite, Dynamite.
Evet, Colt olsun. Tamam gel Dynamite. Şimdi Dynamite alalım. Dynamite, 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 Dynamite. Ben çok kötü kostümle girdim. Mehmet şimdi nane yemedim biz. 4000 canım kaldı. Ben başka kostüm alacağım ya. Mehmet ikimiz birbirimizi öldürdük. Mehmet gördün mü?
Nasıl yaptın onu?
Mehmet ikili yaptım.
Dur ben de deneyeceğim.
Olmadı. Mehmet dur bir deneyeyim mi? Olmadı. Mehmet ulti. Mehmet sen yeneceksin gibi duruyor. Arkadaşlar Mehmet o kadar kötü bir oyuncu değil. Mesela ben 26.000 kupayım. 20 yok ben 23.000 kupayım. Mehmet sadece 4.000 kupa. Adam beni yeniyor. Mehmet beni yeneceksin galiba. Oha ya. Mehmet Dynamite'de 600 800 falanım, nasıl yendin beni?
Ben de anlamadım ki.
Mehmet, ben 700 kupayım Dynamike'la. Sen herhalde kassan 800-900 olursun demek. Hangi karakter şimdi?
Hadi.
Hangi karakter?
Edgar.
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 Edgar benim klasik Edgar. Ben eskiden şu Doktor Edgar'ı almak için çok uğraşmıştım, tamam mı? Şimdi Doktor Edgar'ı hiç oynamıyorum. Yılan Edgar'ı almışım. Yılan Edgar'la oynuyorum. Yanlış aksesuar almışım. Ve beni Edgar'la yenmen imkansız. 1000 kupayım. Mehmet,
Nasıl?
Mehmet, ilk önce hiper ben attım, sonra sen bas.
Nasıl?
Mehmet, şimdi sen geriye gidiyorsun ya. Benim yılan şeyi geliyor. Öyle bir taktik var. Evet, beni Edgar'la yenemezsin. Ha bak, sen o taktiği yapıyorsun. Çok yanlış.
Nasıl?
Evet, onu ben de bilmiyorum. Onu ben de bilmiyorum. <laughs> Mehmet. Mehmet.
Sen atladın ben mi?
Aynen, aynı anda bastık.
Şimdi hangi karakterle? Mehmet, bir dakika.
Frank, Frank.
Arkadaşlar, benim bir sürü star hediyesi bırakmış. Şuradan efsanevi star hediyesi var. Bir tane efsanevi Piper'ın parçası çıktı arkadaşlar. Şimdi 10 star hediyesi. Mehmet, ne çıkacak acaba 10 star hediyesinden? İlk de hiçbir şey çıkmadı. Süper Ender, Ender, destansız. Ender. Ender.
İsmail, çok istediğin kostüm var.
Destansız.
İsmail.
Efendim.
Çok istediğin kostüm var.
Hangi çok istediğin kostüm hangisi?
Sihirli şövalye Mike.
Sihirli şövalye kaç elmas?
64 ama şeyle de alınıyor.
Arkadaşlar, şimdi göstereceğim kostümü. Sihirli Şövalye Mike nerede? Dynamike değil mi?
Yok.
Hangi karakterin kostümü?
Sen şey Barley'im, Barley.
Barley. Hani bu Barley, Barley, Barley.
Sihirli şövalye Barley.
Ha, bu. Bakayım. Ha, bu mu? Bu bende var ki.
Ne?
Bu bende var.
Hı.
Barley mi oynayacağız? Hangi karakter?